Nerede o?
Adem abi mi?
Hayır o değil. Amcan.
Gitti. Galiba. Amcam gitti mi?
Gitti gitti.
İyi, ben Adem abiyi çözeyim o zaman.
Söylemez değil mi?
Mümkün değil.
Hadi Kuzey. Teşekkür ederim ablacığım.
Benim babam öldü, babam. Hem de o itler öldürdü. Şimdi geçmiş karşıma, yok o değil, yok bu değil. Aslında iyi. Deme sakın. Sen de haklısın. Aradan geçmiş on sekiz yıl. Baban da olsa ölenle ölünmüyor değil mi?
Ölenle ölünüyor Yiğit. Eksiliyorsun. Gidenle bir parçanı gönderiyorsun. Ama sonra kendine kalkmak zorundasın diyorsun. Çünkü bir kardeşin var. Yani sana yas tutmak lüks oluyor.
Ben buradayım. Bana bak. Ayağa kalkamıyorum. Kusura bakma. Ama inan saygısızlıktan değil. Neden? Neden? Şampiyon olacaktım. Dünyanın dört bir yanında ringe çıkıyordum. Madalyalar alıyordum. <laughs> Hani pansuman yapıyordun kaşıma. Hep yanımdaydın. Ben de sana hiç acımıyor diyordum. Amerika'da, Fransa'da, İtalya'da. Dünyanın dört bir yanında ringe çıkıyordum. Her maçımı knockout'la alıyordum. Seni de götürüyordum. Hani şey oluyor ya, Pisa Kulesi. Böyle iter gibi. Sanki düzeltmek ister gibi fotoğraf çekiliyorlar. Seni öyle çekiyordum.
Gideriz ablacığım. Gideriz.
Nasıl gideriz? Onu bile hayal ettim yani. Geziyorduk beraber. Sokak sokak. Özür dilerim abla. Seni Amerika'ya götüremeyeceğim. Fransa'ya, İtalya'ya götüremeyeceğim. Ama sen beni tuvalete götürür müsün abla? Tek başına gidemiyorum.
Özür dilerim. Ablacığım. Sağ ol.
Efendim anne.
Oğlum, İskender dedeni kaybettik.
Ne oldu? Kuzey. Ne oldu?
İskender dedem. Ölmüş. Üzülmedim ama.
Üzülmüş gibi duruyorsun.
Bilmem. Belki de hiçbir zaman bir dedeye sahip olamadığım için üzülüyorumdur. Belki de öyledir yani. Bilmiyorum.
Al biraz su iç.
Yiğit'in söylediklerini duydum.
Ona kızamam ki. Ben sadece kendime kızıyorum.
Kendine de kızma, ona da kızma. Adım gibi eminim şimdi söylediklerine eşek gibi pişman olmuştur.
Ama haklı.
Haklı değil. Sadece yaralı. Canı yanıyor, içi acıyor. İyi bilirim bunu. Saldırabileceği de sadece sen varsın. Bu yüzden yani.
Sağ ol.
Niçin?
Her şey için.
Ben gideyim de onunla konuşayım. Belki bir iki tane de bana laf sokar, rahatlar. Ayıp ettim bence.
Neden?
Ablanla konuştuklarınızı duydum. Biraz önce annem telefon etti. Ne dedi biliyor musun? Oğlum, İskender deden öldü. Sen şimdi buna oh iyi olmuş dersin. Ben demem. Ama dedem öldü, çok üzgünüm. Öyle de diyemiyorum. Ablanı üzme. İnsanın şu hayatta kaybetmekten korktuğu birileri olmalı. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Benim sadece Selin. Kartal amcamı seviyorum. Annemi de seviyorum. Ama sevmek başka, kaybetmekten korkmak başka. Bunu benim yaşadığım gibi bir evin içinde yaşayınca çok daha iyi anlıyorsun.
Kuzey.
Yes.
Ablamı çağırır mısın?
Tamam.
Abla,
Efendim?
ben galiba biraz eşeklik ettim.
Öyle mi düşünüyorsun?
Yani özür dilerim.
Tamam.
Tamam mı? Bir ton laf söyledim. Bir özür diledim. Tamam mı yani?
Tamam demesem ne olacak? Ya benim senden başka kimsem yok. Ya sana küsmek istemediğimden değil. Yine yalnız kalırım diye tamam.
Ondan yani.
Hı hı.
Benim için kendimi bildim bileli çırpınıyorsun. Bunu biliyorum. Görüyorum.
Ama bazen unutuyorsun.
Unuttuğumdan değil. Yani benim de senden başka kimsem yok ki.
Birbirimize mecburuz yani. Sorun değil. İnsan en sevdiğini yapar.
Galiba. Abla, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Geçecek değil mi? Yani sen geçecek dersen inanırım çünkü.
Geçecek.
Geçecek. O Pisa Kuleli fotoğrafı da mutlaka çekileceğiz.
Çekileceğiz. Şüphen olmasın senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.